Merhabalar, verimlilik hakkında şu anda size yepyeni bir tane yöntem ile tanıştıracağım. Şimdi biliyorum yani böyle gerçekten hemen hemen herkes böyle günlerini böyle dolu dolu geçirmek istiyor. Böyle verimli, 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 verimli günler geçirmek istiyor. Yalnız olmuyor, değil mi? Sonra ne yapıyor mesela bir kişi çare bulamayınca? YouTube'a giriyor, motivasyon videoları izliyor böyle işte böyle. Ondan sonra mutlu oluyor. Sonra bir gün, iki gün yine tekrar hop, sonra tekrar yine verimsiz günler geçiyor. Ya da işte bazı kişiler diyorlar ki plan yap. Plan da hazırladı ama yine işe yaramıyor. Neden? Çünkü o plana uymuyor. Sonra diyor ki ya ben ne yapacağım? Ne yapsam sürekli kendimi nerede buluyorum? Ya uzanarak ya yatıyorum ya da işte sosyal medyadayım. Yani hiç yapmam gereken işleri yapamıyorum. Yani böyle bu verimliliği nasıl yapacağım diyorsun. İşte eğer öyle diyorsan bu video tam sana göre. Şimdi o bahsettiğim yepyeni bir yöntem nedir biliyor musun? Şimdi gününü üçe ayırmanı istiyorum. Bak üç. Bir tanesi ne biliyor musun? Enerjinin en yüksek olduğu saatler. Tamam mı? Bunu belirleyeceksin. Biliyorsun yani şu anda sen bugüne kadar biliyorsun bazı saatlerde gün içerisinde gerçekten kendini çok enerjik hissediyorsun. Değil mi? Bu belki uyandıktan 2-3 saat yani böyle sonrası olabilir. Ya da bazı kişiler için günün ortası olabilir. Yani öğlen saatlerde. Bazı kişiler için şey günün sonunda işte saat 8, 9, 10 saatlerde enerjik hissediyorlar. Tamam. Birinci kategori enerjik saatler. Ondan sonra ikincisi uyku saatleri. Bazen yani o gece uykusundan bahsetmiyorum ha. Gün içerisinde böyle bazen böyle bir uykun geliyor ya ben acaba bir yatsam mı ya? Yani böyle hissettiğim bazı saatler var. İşte o saatler de var. Onları da kategorize et. Bir de kendine soracaksın. Ben en çok o saatleri ne zaman yaşıyorum yani? Şu anda var. Yani şu anda belki bazı anılar senin aklına geldi yani değil mi? Yani bazı saatler vardır gerçekten kendini böyle bir uyku, böyle bir enerjisizlik, yani böyle bir şey böyle işte o saatler de var. Ondan sonra diğer üçüncü saatler de nedir? İsteğinin yüksek olduğu zamanlarda. Öylesine yani böyle içinden bir ilham geliyor. Ya var ya şu anda böyle bir 100 sayfa kitap okuyasım geldi. Ya da şu an var ya gidip spor yapayım. Ya da şu an var ya bana hangi işler verilse şu an yapacağım. Yani böyle isteklerinin yüksek olduğu saatler. Şimdi gününü bu üç kategoriye yani böyle ayırmanı istiyorum. Zaten o saatler şu anda kafanda belli. Yani o saatleri biliyorsun sen. Ne zaman senin uykunun geldiği, ne zaman enerjik hissettiğin, bir de ne zaman senin isteklerin yüksek olduğu zaman. Bak şimdi burası çok önemli. Dikkatli bir şekilde lütfen dinle. Çünkü bu biraz karışık şey olmasın. Bak enerjinin yüksek olduğu zamanlarda enerjik, fiziksel olarak enerjik istenen o işleri yapmayacaksın. Mesela kendin enerjik hissediyorsun ya. Diyorsun ki şu anda spor yapayım ya da işte dans kursuna gideyim ya da şunu yapayım, evi temizleyeyim komple ya da şunu yapayım diyorsun ya. Artık enerjik gerektiren şeyleri yapacaksın. Yok. Senin böyle odaklanman istenen o işler var ya, oturarak yaptığın o işler, işte ders çalışmak, ondan sonra kitap okumak, belki kitap yazmak ya da bir yazı yazmak ya da bir rapor incelemek gibi o işler, yani böyle oturarak yaptığın o şeyler Onları o şeylerde yapacaksın. Enerjik hissettiğin saatlerde. Neden biliyor musun? Çünkü kitap okumak, ders çalışmak ya da rapor hazırlamak gibi işler aslında uykumuzu getiren şeylerdir. Yani bu niye? Çünkü sakin oturuyoruz ya, yapıyoruz ya. O yüzden onlar biraz sakin oldukları için en çok ne zaman eğer yaparsak güzel olur? Kendimizi enerjik hissettiğimiz zaman, fiziksel olarak yani böyle enerjik hissettiğimiz o zamanlarda onları yapacağız. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle tam tersi yani. Kendini enerjik hissediyorsun. Spor yapmak yerine ne yapacaksın? Artık oturarak yapılan o işleri yapacaksın. O zaman birbirine yani böyle uyumlu olmuş oldu. Senin o enerjin yüzünden artık uykun ya da herhangi bir şeyi, tembellik falan hissetmezsin. Niye? Çünkü enerjin yüksek. Bu bir. Tamam mı? Ondan sonra ikincisi senin uykunun geldiği saatler. Biliyorsun, diyeceksin ki ya ben aslında böyle saat 11 ile 1 arası yani böyle bir uykum geliyor yani. Ya da işte saat 3 ile 4 arası böyle bir uykum geliyor. Ya da ya ne zaman işte böyle işten gelirsem yani böyle o 6 ile 7.30 arası yani böyle uykum geliyor ama aslında o saatlerde uyumamam gerekiyor gibi bazı şeylerim var değil mi? Bazı saatler, belli saatler. Sen şu anda kafanda bazı saatler geldi aklına, diyorsun ki evet ben şu saatlerde en çok benim uykum geliyor dediğin o gün o saatler var ya. O saatlerde enerjik yani böyle o fiziksel işleri yapacaksın. İşte spor yapmak olur ya da işte dans kursu olabilir ya da her ne evi temizlemek gibi şeyler olur. En çok o saatlerde yapacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü o saatlerde madem uykun geliyor, bir de normalde uyumaman gerekiyor. Çünkü alman gereken uykuyu aldın ama yine senin uykun geliyor gün içerisinde. O zaman ne yapacaksın? O uykunun geldiği o saatleri artık fiziksel işlerle onu değiştireceksin. Bu hem senin uykunu açar hem de yapman gereken işleri de bitirmiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani diyelim ki sen dedin ki ya saat 11 ile 12 var ya, o yani işte saat 11 ile 2 arası yani sürekli benim uykum geliyor. O zaman o saatleri böyle spor yaparak onu geçireceksin. İşte spor salonuna üye olduğunda diyeceksin ki ben saat 11 ile 1 arasında geleceğim. O zaman senin uykun açar. O zaman o saatleri boşa geçirmemiş oldun. Ama eğer böyle evde oturursan yine hem uyumuyorsun da hem de bir şey yapmıyorsun da o zaman o 2-3 saat boşuna geçmiş oldu. Ama artık boşuna geçmiş olmaması için ne yapacaksın? Artık o saatleri yani böyle o uyku saatleri enerjik gerektiren o işleri yani böyle fiziksel şeyleri, o aktiviteleri onlarla yani böyle o saatlerde yapacaksın. Dediğim gibi senin uykunu da açar. Niye? Çünkü düşünsene uykun var sonra spor salonuna gidiyorsun. Hemen senin uykunu açar. Bir de hem de yapman gereken işleri de bitirmiş oldun. Evet. Şimdi gelelim diğer şeylerde. Diğer üçüncü kategoriye. Yani senin isteklerin gerçekten çok yüksek olduğu zamanlarda. Şimdi sen hem sporunu yaptın, kitabını da okudun, onları yaptık değil mi? Bu iki tane kategori. Şimdi üçüncü kategoriye geçtik. Yani bu, yani senin isteklerin gerçekten en yüksek olduğu zaman. Şimdi bu saatlerde ne yapılmalı biliyor musun? O gün içerisinde yapman gereken en önemli işlerin var ya, onları o saatlerde yap.
Eğer şu anda senin sınav dönemin var ise demek ki ders çalışmak senin için en önemli şey budur. Ya da böyle iş olarak yani başka bir işe sahip olmak istiyorsan, yani böyle başka bir sektöre girmek istiyorsan ya da sen kendi işini kurmak istiyorsan demek ki o işle ilgili çalışmalar, rapor hazırlamalar, öğrenmeler falan şey yapman lazım ya. O zaman o isteklerinin yüksek olduğu saatlerde yap. Yani yani böyle gün içerisinde en önemli olan o işler var ya. Şu an bazı işler senin aklına geliyordur. Yani böyle diyorsun ki işte bu ve şu ve şu ve şu işleri, bu üç işleri eğer yapmazsam olmaz dediğin o işler var ya. İşte onlar isteklerinin en yüksek olduğu saatlerde onları da yapacaksın. Ya işte bu bahsettiğim bu birinci, ikinci, üçüncü kategorilerde eğer o işleri böyle bu şekilde eğer böyle yerleştirirsen artık bundan sonra var ya verimliliğin en yüksekliğine yani böyle çıkmış olacaksın. Ya dediğim gibi yani eski zamanlarda yani böyle senin verimliliğin yani böyle şey düştüğü zaman genelde ne yapıyorsun? İşte böyle kendini motive etmeye çalışıyorsun ya da işte motivasyon sözleri falan okuyorsun. Yapabilirsin, sen kahramansın. Ama bunlar sadece seni böyle mutlu eder, seni böyle yüksek bir şey seviyeye taşır, böyle şey hissedersin. Ama birkaç saat sonra, 2 gün, bir gün ya da sonra yine tekrar eski haline dönersin. O yüzden önemli olan ne? Sana böyle gaz vermek yerine ya da motive etmek yerine ben ne yapıyorum? Sana gerçekten de uygulayabileceğin bilgileri sunmaktır. Yani böyle bunu belki 2 yıl kullanırsın, 5 yıl kullanırsın, 10 sene kullanırsın. Belki ömür boyu bu taktiği artık kullanacaksın. Şu anda bir değişiklik olması lazım. Senin o gün içerisinde yapılması gereken o rutinler var ya, artık bir değişiklik yani böyle olması lazım. Neden? Çünkü bu farklı bir şey. Ha, uykumuzun olduğu saatlerde aslında uyku değil de biraz enerjik şeyleri yapalım ki hem uykumuz açılsın hem de yapmamız gereken şeyleri yaptık. Hem de günümüz yani o saatler boş geçmesin. Ondan sonra enerjik hissettiğimiz saatlerde de genelde odaklanmamız gereken işleri yapalım ki o zaman herhangi bir uykumuz gelmesin ya da tembelliğimiz olmasın. Ondan sonra isteklerimizin yüksek olduğu saatlerde yani böyle herhangi bir spor falan şeyler değil de o gün gerçekten yapmamız gereken en önemli şeyleri o saatlerde yapmamız lazım ki hem yani böyle isteğimiz, hevesimiz yüksek olsun ki çıkacak olan o sonuç da güzel olsun diye. O yüzden yani böyle o isteğimizin yüksek olduğu saatlerde en önemli işleri yapmalıyız. Evet, benim adım Umar. Umarım bu da faydalı olmuştur. Eğer senin için faydalı olduysa o zaman ne yapacaksın? Lütfen bunu diğer kişilere de anlat. Onlar da kendi hayatlarında yani böyle uygulasınlar ki böyle bu bilgiyi yani böyle yaymış olalım. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim.